Çok yakın.
Merhaba Mürvet Hanım.
Merhabalar.
Doktorum, iş yerini açıyorsunuz.
Evet.
İşletmede sahibi sizsiniz.
Evet benim.
Evet, Yerel 17 kameraları neler söyleyeceksiniz? Ne mesaj vereceksiniz Çan halkına?
Herkese hayırlı olsun. Mekan benim değil, sizlerin. Bu mekanı sizler için açtım. Buradaki kadınlar bibere gidiyor, merdiven yıkıyor diye çok üzülüyorum. Haklarını, emeklerine sahip olamıyorlar diye çok üzülüyorum. İhtiyacı olan, eli becerikli olan hanımları buraya çalıştırmak için bu mekanı açtım. Hepinize hayırlı olsun. Çanlı dostlarım. Buraya 2004 senesinde geldim. 2013 senesinden beri burada yaşıyorum. Gelme nedenim eşimin doktor olarak tayin olmasıydı. Ama dönemiyorum buradan. Sorun bana Çan'da tapulu yeriniz var mı diye. Yok. Sadece mezar aldım tapulu olarak. Ben Çan'a dönmeye değil, ölmeye geldim.
Evet, çok duygulu bir konuşma yaptınız. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar diliyorum.
Hepimize, hepimize.